Sağlıklı beslenmek benim hakkımdır. Oyun oynamak benim hakkımdır. Ben çocuğum, hakkımla varım. Sağlıklı olmak her çocuğun hakkıdır. Sevilmek her çocuğun hakkıdır. Temiz çevrede yaşamak benim de hakkım.
Bizim
Çocuk yarının umududur.
büyükler köz
Ben çocuğum, haklarımla varım.
çocuklar.
Her çocuğun sağlıklı beslenmesi gerek.
Karamürsel
Barınmak ve korunmak benim de hakkım.
Hadi geçmiş olsun.
Sağlıklı yaşamak benim hakkım.
Yakalım elimizi.
Fikrimi söylemek benim hakkım. Her çocuk güvende yaşasın.
Elimize.
Eşit olmak benim hakkım.
Aman dikkat.
Oyun oynamak benim hakkım. Eğitim almak benim hakkım.
Çocuklar.
Her çocuğun yaşamak hakkı.
Hazır mıyız? El salla, el salla.
Ben çocuğum, haklarım var. Gelecek benim.
Sağ gösterip sol salla.